Şimdi pat.
Ne oldu lan? He? Ne oldu lan? Konuş.
Sana ne lan?
Sana ne lan? İstediğim gibi yaparım.
Aa, ne yapıyorsun lan?
Sen ne yapıyorsun lan?
Şimdi
Dövelim. Şu, dövelim seni.
ben seni döverim bak.
Seni döverim lan.
Kavga çıkartma.
Kavga çıkar.
Bak.
Kavga. Kavga çıkarttım.
Arkadaşlar bunu
Bak.
<laughs> Şimdi Esselam.
Şimdi.
Oh. Kanka kavga çıkarma. Bak. Bak ters davranma. Elime tersine gelelim. Ben şimdi seni sinirlendireceğim. Bismillah. Hay bismillah. Ne oldu lan? Gel lan. İşte böyle adamı yenerler. Oo! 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 Senin özel güçlerin mi var?
Evet öyle. Güçlerim var.
Hop. Kolimi koparma da. Aa!
İşte bu adamı yenerler lan.
Aa! İtmeyeceğim. Arkadaşlar bak.